Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşam size bir dünya masalıyla geldik. İsmi ne?
Adı Kralın Yeni Giysileri.
Evet, bu arada ben Ebru, bu da kızım Derin Mavi.
Okumadığım çok az kitap vardı. Bir tek bunu bulabildim.
Evet, biz de bunu okumamışız, ilk defa okuyacağız. Bir zamanlar giyimine çok düşkün bir kral yaşardı. Yeni giysileriyle bütün gün ayna karşısından hiç ayrılmazdı. Bir gün ülkeye iki dolandırıcı adam geldi. Kralın giysi tutkusunu öğrenmişlerdi. Herkese kendilerinin çok iyi terzi olduklarını söylediler. Bu söylentileri kral da duydu. Bu iki yabancının hemen saraya getirilmesini istedi. Terziler saraya geldi. Kralın önünde yerlere kadar eğilip onu selamladılar. Sonra, "Sayın kralımız, bizler dünyanın en güzel kumaşlarını dokuruz. Ancak dokuduğumuz kumaşların çok önemli bir özelliği var. Bu kumaştan yapılan giysileri aptallar göremezler. Onları yalnızca akıllılar görebilirler" dedi. Kral bunları duyunca pek heyecanlandı. "Bu kumaştan bana da bir elbise dikmenizi istiyorum" dedi. Terzilerden biri, "Kralım, bu kumaş oldukça pahalıdır" dedi. Kral da, "Ne kadar altın istiyorsunuz size vereceğim. Hemen çalışmaya başlayın" dedi. Dolandırıcılar saraya yerleştiler. Kral onlara ipek ve altın iplikler, değerli mücevherler verdi. Dokumacılar çalışırken rahatsız edilmek istemedikleri için odaya kimse giremiyordu. Meraklı halk pencerenin önünden onların ne yaptığını görmeye çalışıyordu. Dolandırıcılar bir takım hareketler yapıyorlardı ama ortada hiçbir şey görünmüyordu. İpek, sırma ve öteki mücevherleri geceleri gizlice torbalarına dolduruyorlardı. Gündüzleri de akşama kadar boş tezgahın başında çalışır gibi yapıyorlardı. Kral kumaşı görüp göremeyeceği konusunda kendine hiç güvenmiyordu ama çok da merak ediyordu. Sonunda kumaşı gidip görmesi için saraydan birini görevlendirdi. Görevli kadın iki dolandırıcının çalıştığı odaya girdiğinde onları boş tezgahın başında gördü. Elleriyle sanki çalışıyormuş gibi hareketler yapıyorlardı. Dolandırıcılar hemen ayağa fırlayarak kadını karşıladılar. Kadın dikkatle tezgaha baktı ama hiçbir şey göremiyordu. Bunu krala söyleyemezdi. Yoksa kralın bir aptal olduğunu düşünürdü. İki dolandırıcı çevresinde dolanıyor, kumaşın rengini, desenlerini övüp duruyorlardı. Kadın kralın yanına gidip başladı anlatmaya. "Sayın kralımız, ben hayatımda böyle güzel kumaşlar görmedim. Gördüğümüz zaman siz de inanamayacaksınız. O kadar beğeneceksiniz ki size anlatamam" dedi. Kral dokumacıları görmeye gitti. Dokumacılar kumaşın güzelliğini övmeye başladılar.
Oysa kral da kumaşı göremiyordu. Ama bunu kimseye söyleyemedi. Yoksa herkes onun aptal olduğunu anlardı. Giysinin dikilmesi için iki dolandırıcı kralın ölçülerini almaya başladılar. Dokumacılar kralı soydular ve kumaşın güzelliğini överek giydiriyormuş gibi yaptılar. Kral aynada kendine baktı. Dehşet içindeydi. Herkes gördüğü halde kumaşı bir tek o göremiyordu. Ne yaptıysa çamaşırlarından başka hiçbir şey göremiyordu. Ama kimseye belli etmedi. Kral arabasıyla kentteki gezisine başladı. Kralın yeni giysisini merak eden halk sokaklardaydı. Herkes onun yeni giysisini görmek istiyordu. Saray arabasının içindeki çıplak kralı görünce heyecanla bağırmaya başladılar. Olağanüstü, çok güzel. Kralın yeni giysisine bakın. Desenler ve renkler harika, muazzam, muhteşem. Yolların kenarında toplanarak töreni izleyen halk, kralın giysisini övmek için birbiriyle yarışıyordu. Çünkü hiç kimse aptal ve yeteneksiz sanılmak istemiyordu. Tam bu sırada kalabalığın içinden bir çocuk "Kral çıplak, kral çıplak" diye bağırdı. Bunun üzerine orada bulunanlar da "Kral çıplak, üzerinde iç çamaşırlarından başka hiçbir şey yok" diye bağırmaya başladılar. Kral bunları duyunca hatasını anladı. İki sahtekar dolandırıcı ise altınları ve mücevherleri alıp çoktan kaçmışlardı. Evet arkadaşlar, size söylenenlere inanmamanız gerektiğini, kendi gözlerinize, kendi içgüdülerinize güvenmeniz gerektiğini anlamışsınızdır. Bu masalın da özü buydu. İyi geceler.
Evet. İyi geceler.